Merhabalar, ben Doktor Talat Demirkol. Bugün size fonksiyonel tıp ve bütüncül tıp yaklaşımıyla kadın sağlığında iki hormondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz kadınlarda ana iki hormon olan hormonlardan biri östrojen, diğeri progesteron olup bu iki hormon kadınlarda yumurtalıklardan salgılanıp kadınların hem adet olmasına, hem gebe kalmasına, hem doğum yapmasına, daha sonra da eksikliklerinde de ileri yaşlarında menopoza girmesine sebep olan hormonlardır. Bütüncül yaklaşım ve fonksiyonel tıp yaklaşımı kadın sağlığında iki hormon olan östrojen ve progesteron ne yapar bizim vücudumuzda? Onunla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Östrojen hormonu vücudumuzda endometriumu kalınlaştırırken progesteron endometriumun düzenlenmesi ve incelmesine sebep olabilir. Östrojen vücudumuzda yağ depolanmasını ve kilo almayı sağlarken progesteron kilo almamızı kontrol ve regüle eder. Östrojen meme dokusunda büyüme yaparken progesteron meme dokusunda düzelme yapıp meme dokusunun gerginliğini azaltır. Östrojen vücudumuzda su tutmaya neden olurken progesteron diüretik etki gösterir, su azalmasına sebep olur. İkisinin de ortak güzel bir yönü var ki bu da kemik üzerindedir. Östrojen kemik yıkımını azaltırken progesteron kemik yapımını arttırır. Bu da her iki hormonun kemik sağlığımıza birlikte etki ettiğini ve iyi bir etki ettiğini gösterir. Östrojen fazla olduğunda depresyon, anksiyete yaparken progesteron anksiyolitik bir cevap olup depresyonu azaltır ve insanları rahatlatır, uykumuzu da arttırır. Peki bunların yetmezliğinde ne oluyor? Biliyorsunuz bunların yetmezliğinde kadınlar hem gebe kalamıyor hem adetlerinden kesiliyor. Kadınların bu adetlerinden kesilen döneme ne deniyor? Biliyorsunuz menopoz deniyor. Oysa biz doktorlar olarak menopozu adet kesilme olarak değil, yumurtaların fonksiyonlarının yitirmesiyle kabul ediyoruz. Bu yüzden de biz bir kadının sadece adetten kesildiği dönemi değil, adet öncesinde başlayan aslında premenopoz, adet dönemi ve çevresine perimenopoz ve tamamen yumurtalık hormonlarının östrojen, progesteron yok olduğu döneme ise menopoz diyoruz.